Samsun'da iki bin on iki yılında yaşanan sel felaketinde on iki kişinin ölümüne yol açan Mert Irmağı üzerindeki Karadeniz fıkralarına konu olacak yaya köprüsü ile büyüyen ağaçlar yeni bir sele davetiye çıkartıyor. İlkadım'ın Derebahçe Mahallesi ile Canik'in Yeşilova Mahallesi'ni birbirine bağlayan Mert Irmağı üzerindeki yaya köprüsü, ilginç mimarisi ile hem şaşırtıyor hem de tedirgin ediyor. Mahalle sakinlerinin verdiği bilgiye göre yaklaşık yirmi yıl önce inşa edilen köprü, yolun yaklaşık dört metre aşağısında bulunuyor. Ters kemeri andıran köprü, yayalara hizmet veriyor. Derebahçe Mahallesi sakinleri, muhtemel bir sel felaketinden önce kotu düşük olan köprünün yerine yüksek kemerli bir köprü yapılmasını istiyor.
Bu köprüyü ırmağın içine derin yaptılar. Burası tıkanıyor. Sel geldiği zaman Samsun'un bütün içine giriyor sular. Burası yıkılıp yeniden yapılması lazım. Alçak olmaz böyle. Yüksel, yüksek olacak. Bu köprü ya on beş yirmi seneyi geçti. yirmi senelik bir hikayesi var. Bu köprü yıkılıp yeniden yüksek yapılması lazım.
Bu köprü yani vallahi yanlış yapılmış, özelliği hakkında bilgi verme şansım yok. Bilmiyorum yani. Nasıl geçmişini bilmiyorum yani. Anladım. Normalde kemerli olması lazım. Böyle aşağıdan değil de yani kanal kanal yatağından değil de üzerinden olması lazım. Ya yukarıdan gelen çalı çırpı köprünün şeyini, gözeneklerini kapar. Ondan sonra e, su arka tarafa birikir, yığılma yapar. Ondan sonra buralara taşar. Burası sebze bahçesi değil. Yani ırmak yatağında sebze olmaz. Ama vatandaşın işte toprağı olmadığı için burada sebze yetiştiriyorlar. Daha şey yapılması lazım. Islah edilmesi lazım. Yani yukarıdan e, kemerli yapılması lazım. Bu köprü yanlış yapılmış.
Üzerinde bir insan olsa e, riskli olabiliyor yani o anda aniden sel durumu oluyor. Her şeyi alıp götürüyor, ağaçlar üzerinden geçiyor. Tabii ki yüksek olursa daha iyi olacağını, e, sağlam bir köprü olursa daha güzel olacağına inanıyorum. Değerlendirilir yani, güzel de olur çevremiz için.
Bunu mecburen alçak yapmak zorunda kaldılar. Yoksa araba geçerdi, bunu yüksek yapsalar o zaman çekmezdi, yıkılırdı yani. O sebepten hani buranın Derebahçe'nin e, yukarı meskenlerin kanalizasyonları akması için bunu mecburen alçak yaptılar köprüyü. Ama e, alçak olduğundan ağaçların dolmasından köprü kapandı, mecburen su yükseldi, taşmak zorunda kaldı.